Evet. Başlıyoruz. <laughs> Bir tane meslek adı söyleyin.
Doktor.
Doktor. Geriye gidelim. İkimizi birden alamıyorum. İstiklal Marşı'nın yazarı.
Mehmet Akif Ersoy.
Evet. İstiklal Marşı kaç kıta?
10.
10. Atatürk nerede doğdu?
Selanik'te.
Türkiye'nin başkenti.
Ankara.
Ankara. Neden yan yana değilsiniz? Yan yana duracağız. Evet. M harfinden bir tane meslek ismi.
Muallim.
Muallim. Bravo. <laughs> Öğretmen. Ç harfinden şehir ismi.
Çanakkale.
Çanakkale. K harfinden eşya.
Kar. Ay kapı.
Kapı. Türkiye'de kaç tane deniz var?
84. 5. 4.
4. 4 deniz. Türkiye'de kaç tane şehir var?
81.
81. İstanbul'un ilçelerinden bir tane.
Beylikdüzü.
Beylikdüzü. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı hangi şehre çıkarak başlattı?
Samsun.
Samsun. 50 artı 50.
100.
100. 100 artı 100.
200.
200 ama sen niye yanına gelmiyorsun? Sen hayır, tek başına yarışamaz ki. Sen onunla önünde duracaksın. Evet. <laughs> Kendi başına yarıştın. 200 artı 200.
400.
400. Yaklaş yavrum. 400'den 100 çıktı.
300. 300.
300. 500 ile 300'ü topluyoruz.
800.
800. Biraz geri. 4 düzine kaç eder?
5. 46.
Hayır, yaklaştın.
48.
48. Merhaba İrem. Yaklaş. Bir yılda kaç mevsim var?
365. 4.
4 mevsim. Bir yılda kaç ay var?
3. 3.
Bir yılda kaç ay var?
12.
12. Bir haftada kaç gün var?
7. 7. 7.
M harfiyle başlayan bir ay ismi.
Mayıs.
Mayıs. A harfiyle başlayan bir ay ismi.
Ayı. Aralık.
Aralık. S harfiyle başlayan bir hayvan ismi.
Sinek.
Sinek.
5 deste kaç eder?
50, 56,
5 deste. 5 deste. Bir deste kaçtı?
12,
10. 5 deste.
50,
50. 9 kere 9.
81,
Çok az farkla. O. Çok az farkla. Az geri alalım. 2 günde kaç saat var?
48,
48. Geri gidelim. Oo, babalar sona kalmış. Finalistler, genelde finalist olurdunuz siz. Bu sefer başa gelmişsiniz. Evet. Soruyorum. Zor bir çarpma soralım size. 7 kere 9.
72, 63, 63.
Ama tam kimin söylediğini anlayamadım. Çok heyecanlanıyorsun Yağız. Dikkatim dağılıyor. Evet, kimin söylediğini anlayamadım. Tekrar soruyorum. Heyecanlanma dostum, ne olacak ya?
Benim stresim artıyor böyle.
Senin şampiyonlukların var bir sürü. Sen ilk defa şampiyon olacak adam değilsin. Heyecanlanacak bir şey yok. Bilirsen bilirsin, bilemezsen bilemezsin. Ne olacak yani? Bir yılda kaç hafta var?
52.
52. Rahat ol. Bir tane sessiz harf.
A, A, E, E, I, B.
Sessiz. Sessiz. B. Sesli harfler, sessiz harfler. Sessiz olalım. Meyve ve sebze satan esnaf.
Manav.
Manav. Bravo. Finalistler, yarı finalistler ortaya çıktı. Soruyorum. Eş sesli bir kelime.
A.
A.
Dal, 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 dal.
Bir kelime soruyorum ama anlamıyorum ne dedi. Bir dakika, hayır. Sen bir kelime söyledin, ben onu anlayamadım ne o.
Ben A dedim de.
A. Sen ne dedin?
Dal dedim.
Dal. Evet. Eş sesli kelime diyorum. Sen sesli harf söyledin. Eş sesli dal. Evet. Tabiat kelimesinin eş anlamlısı.
Doğa.
Doğa. Finale kaldılar. Şöyle bir ortaya alalım İkinizi. Başarılar. Evet. Son kelimemiz İngilizceden gelsin. İngilizce'de kısa.
Short.
Short. Bravo. Bravo Feyza. Birbirinizi tebrik edin. Tebrik edin. Tebrik edin. Bravo.